Evet arkadaşlar, tekrardan cümleten selamün aleyküm. Tersanede yine bir yemek molasında mesai arkadaşı ve ustalarımızla beraber gördüğünüz gibi Yüce Allah'ın kelamı, fermanı, mucizesi olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın ahir zamanın manevi hastalıklarının ilacı ve reçetesi olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin iman hakikatlerinden ezberden kayıtlarımız devam ediyor. İnşallah umumun istifadesine faydalı olması niyetiyle kaydımıza başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci suret. Bak, bu işler içinde görünüyor ki o misilsiz zatın pek büyük bir şefkati vardır. Çünkü her musibet zedenin imdadına koşturuyor. Her suale ve matlube cevap veriyor. Hatta bak, en etna bir hacet, en etna bir raiyetten görse şefkatle kaza ediyor. Bir çobanın bir koyunu bir ayağı incinse ya merhem ya baytar gönderiyor. Gel gidelim. Şu adada büyük bir içtima var. Bütün memleket eşrafı orada toplanmışlar. Bak, pek büyük bir nişanı taşıyan bir yaver Ekrem bir nutuk okuyor. O şefkatli padişahından bir şeyler istiyor. Bütün ahali evet, evet biz de istiyoruz diyorlar. Onu tasdik ve teyit ediyorlar. Şimdi dinle. Bu padişahın sevgilisi diyor ki, ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını ve menbalarını göster ve bizi makari saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme, bizi huzuruna al. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve teb'id ile tazip etme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme diyor ve pek çok yalvarıyor. Sen de işitiyorsun. Acaba bu kadar şefkatli ve kudretli bir padişah hiç mümkün müdür ki en etna bir adamın en etna bir meramını ehemmiyetle yerine getirsin, en sevgili bir yaver ekremini, en güzel bir maksudunu yerine getirmesin? Halbuki o sevgilinin maksudu umumun da maksududur. Hem padişahın merzisi hem merhamet ve adaletinin muhtezasıdır. Hem ona rahattır, ağır değil. Bu misafirhanelerdeki muvakkat nüshetgahlar kadar ağır gelmez. Madem numunelerini göstermek için beş altı gün seyrangahlara bu kadar masraf ediyor, bu memleketi kurdu, elbette hakiki hazinelerini, kemalatını, hünerlerini makarri saltanatında öyle bir tarzda gösterecek, öyle seyrangahları açacak ki akılları hayrette bırakacak.
Demek ki bu meydanı imtihanda olanlar başıboş değiller. Saadet sarayları ve zindanları onları bekliyor. Amenna ve saddakna. Konuşan yalnız ve yalnız hakikattir. Bediüzzaman Said Nursi El Fahruddin Devrani. Evet arkadaşlar, okuduğumuz bu iman hakikatlerden istifade ediyor muyuz? Nasıl, memnun muyuz inşallah? İstifade ediyoruz inşallah. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, İzzet gayret ister, haysiyet ise namus ise edepsizlerin tedibini ister diyor Üstad Hazretleri. Bu sözlerle iman hakikatleri kaydını burada tamamlıyoruz. İnşallah umumun istifadesine olması niyetiyle sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar da onayladılar. Görüşmek üzere, saygılar.